Cezaevinde asker idi.
Evet.
Postacıydı orada.
Evet.
Albayın postacısı. O biri de Ankara Çankırı'da sivil askeriydi.
Evet.
Küçüktü. Bu anası dedi ben gideyim Ahmet'i orada terhis oluyor. Alırım gelir Turan'la görüm geleyim. Dedim he dedim gitme gelinle.
İstanbul'a git. He.
Gitme kimsem yok dedim Mehmet müsaade et ben gideyim. Dedim hadi git uğurlar olsun. Öyle bir morali bozuk ki o gün.
Hı.
Neyse nasip gitti. Akşam saat 11'de 10'daydı. Benim bir abimin oğlu var, Murtaza abimin oğlu Cengiz geldi dedi pencerede dedi yenge benim gelinim var dedi çocuğu küçükken evlendirmiştim büyük.
Evet.
Dedi amcayı yavaşça kaldır. Trafik kazası olmuş. Subhanallah bana ölmüş. Dedi, evet dedi ölmüş.
He.
Dedi 15 tane ölü var. Allah göstermesin.
Allah kızıyor değil mi?
He o gelin kalktı baktım yollarını tırnamış. Ya dedim ne oldu? Ya dedi bir şey olmaz. Teyzelerin ayağı kırılmış sen gider götür kaynatırsın falan. Ben anladım bilmiş.
Evet.
Dedi dur sandıkta para var.
Evet.
Ben getir seni ceblerine koyayım.
Hı.
Belki sen teyzeyi götürdün de lazım olur.
Lazım olur.
Arabada yok idi. Bu Pangis'te bir minibüs vardı. Geldi 20 kişi bindik geldik. Kars'ta taksi tuttuk gittik. Gittik cenazelerimizi aldık geldik. Allah rahmet etsin. Başka ne yapacaksın?
Allah rahmet eylesin.
He.
Kaza nerede olmuştun?
İşte otobüs, bizim köyün otobüsü, Yavuz Deli'nin otobüsü.
Otobüs mü yapmıştın? Kaza. Sizin köyün. He.
Aşkara ile Erzurum arasında.
Erzurum. Şoför de buralı mıydı?
Şoför Ardahanlı şeyliydi, Konkli vardı.
Şoför de ölmüş müydü?
Ölme, ona araba, şu sağda araba sahibinin ayağı kırmıştı. Buraya kadar iyileşti.
Evet.
15 kişi vefat etti. 8 Hasköy'de, 4 tane bizim köyde, 3 tane de Çenebaşı.
Kaç yıl oluyor amca bu yıl?
Bu 87'deydi, 88'deydi.
88.
O aradaydı. O aradaydı. He.
Allah rahmet etsin.
Amin.
Allah.
Ondan sonra benim büyük oğlum daha gelmemişti. Ben 40 yılı okudurdum. Dedim ben evleneceğim.
Evet.
Dedi niye? Daha ben bunun babasının yaşındaydım o zaman.
Hmm.
Çetin yaşındaydım.
Yengenin kırkını okututtu.
He, okuturdum dedim ben evleneceğim. Niye? Dedim ben evlenmezsem geçimim olmaz.
Evet.
İki tane bir gelinim var, ikinciyi de evlendireceğim.
Evet.
Büyük oğlum.
Hmm.
Ben gittim evlendim tabii. 24 yaşında bir kız aldım.
Evet.
Dedi ki Hakkı abi dedi sana bir yaş. Ya dedim ben yaşlı değilim ki.
Sen kaç yaşındaydın o zaman?
O zaman hemen 38-40 ancak girmiştim.
Sen, yengene, şimdiki yengene senin arada 15 yaş var.
Şimdi bu 24 yaşındaydı aldım.
Evet. Hmm.
Göle de gittim aldım ama ardından kaydettim getirdim.
Evet.
Babası ardından bana kızdı bunu dedesi dedi ben kimim sen bensiz gidip evleniyorsun.
Evet. Hmm.
Başka öğretmiştiler.
Evet.
Döngüler vardı dedim ya ben Kuzenin kızını almışım, balanın kızını almışım. O birileri de bana yalvardı boynuma sarıldı.
Evet.
Dedi iyi yerde evlenmiş.
Evet.
Onda Allah rahmet etsin. Onun hanımı da ikisi de vefat etti.
Hakkı amcanın, evet.
Evet tabii bir koç kesti. Bu gelinin için.
Evet.
Kapıya getirdi, elini vurdu, dedi sen de bizim o eski gelinimin gibi rızkı olasın inşallah.
Evet.
Çok şükür durumumuz iyidir Allah'a şükür.
Evet.
Çok sağ ol, sen de hoş sefa gelmişsin.
Evet. Bu sonki yengeden kaç çocuk var hocam?
Şimdi iki kız bir oğlu.
İki, evet.
Ha, bu sondu.
Evet.
Kızları kocaya verdik.
Evet.
Ha, bu da okuyordu ardından da bir kız yine bir misafirdi. 2 sene devam etti.
Evet.
En son aldım. Tabii ev mev aldık ardından evlerimiz var.
Evet.
Daire maire var, idare ediyor işte. Kendine oradadır. Hanımı oradadır.
Evet.
Köyü bilmiyor.
Köyü, evet.
Ben de kesti.
Evet.
Dedi Mehmet amca ben köye gelmiyorum. Misafir gelirim, gelir gelirim, benim gel gider ama ben tezegi bilmiyorum, ineği bilmiyorum, hiçbir şey bilmiyorum.
Köy işleri zor tabii. Bilme. Yine bil. Evet.
Ben burada büyümüşüm, okumuşum.
Evet.
Allah razı olsun, biz de memnun kaldık şimdi. Çok memnun kalmışım gelimde. Bir torun da olmuş.
Allah çocukları mutlu mesut etsin.
Amin Allah hepinizi, Allah cümle alemini, bütün arkadaşlarımızı, bütün gençlere Allah yardımcı olsun.
Biz evet. Amin.
Allah bu hastalığı def etsin.
Amin, amin, amin.
İçimizde def etsin ya Rabbi sen.
Amin.
Allah çok sağ ol, teşekkür ederim.
Biz de sana sağlık diliyoruz Mehmet amca.
Hoş sefa gelmişsin.
Allah sana sağlıklı ömürler versin.
Kuzu kesirdim, kısır koyun kesirdim. Bunların nenesi, bunlar toplanıyorlar. Yedi Mehmet yine vurdu getirdi bugün bir tane.
<laughs> Evet.
<laughs> Getirdi.
Nasıl geçti 80 yaş böyle hayat?
Neler geldi geçti işte.
Geldi.
Geldi geçti reçberliğine, çiftçiliğine, alışverişine, hayvancılık ile işte uğraştık. Bugün de geldi 82 yaşı bulduk.
Evet.
Allah bizi iman Kur'an'dan almıyor. Hacımı yaptım çok şükür.
Allah kabul etsin.
2011'de haca gittim.
Evet. Allah kabul etsin.
Çok şükür size de Allah nasip etsin.
Amin.
Ben çok gençlikten niyet etmiştim.
Evet.
Bana bir Hacı Aziz var Hasköy'de. Onu alışveriş yapıyordu.
Evet.
Paralar yanımdaydı.
Evet.
Dedim hacı Allah nasip ederse inşallah ben haca giderim. İnşallah.
İnşallah.
Onların gitti.
Nasip oldu gitti.
Onların çiftçi şoförleri vardı. Onların çobanları vardı. Biri İstanbul'da geldi beni görüşme dedi. Sen hacının yanında oturuyordun ya biz de onun yanında reçber idik.
Evet.
Sen niyet et dedim ben inşallah gideceğim. Dedim Allah nasip etsin. Size de Allah nasip etsin inşallah.
İnşallah amin.
Cümlemiz.
Ağzına sağlık hacı amca. Biz teşekkür ederiz sana.
Sağ ol. Size de teşekkür ederim.
Sağlık, sıhhat diliyoruz.
Çok sağ ol.
Burada gençliğe bir mesajın var mı gençlere yani?
Ya Allah gençlere yardımcı olsun. Çalışsınlar, çiftçilik yapsınlar. Madem köyde, tabii köyde oturuyorlar.
Yapsınlar değil mi?
Her şey yapsınlar. Hayvancılık yapsınlar, ekin yapsınlar, buğday yapsınlar, arpa yapsınlar, fik yapsınlar. Ulaf eksinler. Niye yapmasın?
Yani bu toprakları ekerlerse, malcılık yaparlarsa bunlar kayırır mı buralar?
Kayırır elbet, elbet, rahat rahat.
Kayırır mı? Evet.
Rahat rahat. Adam resmerlik yaparsa iki tarla 100 koyun, 200 koyunu çıkarır.
Evet, o zaman gurbet falan gitmez değil mi?
<coughs> Niye gitsin ki?
Evet.
Çalışsın.
Evet.
Yerler hep boş kalmış.
Evet.
Hep boş kalmış.
Topraklar öksüz kalmış.
Tabii tabii, öksüz kalmış. Biz bir çifte 200 yine oh oh ayağımızı çifte koyurduk.
Sürerdik. Biz dedik iyice derine gitsin de çift ekinler derine gitsin ki kurak da zor vermez, yağmur da zor vermez.
Evet. Değil mi? Evet.
Adam gider sepir, tırmık ile.
Ekim derin olursa kurak zorlamıyor mu?
Daha zorlamıyor fazla. Tabii.
Zorlamıyor.
O kökü derinde ya.
Evet.
<coughs> Diyorum, tırpan çekirdim. Giderim ben alışverişçiydim. Ben akşam o köylere, yaylalara çıkıyordum, 100-150 kuzu alıyordum. Getirip müşteri geri alır götürürdük.
Evet. Evet.
<coughs> Bir de bir ot vardı, hemen yetişirdim, toplatırdım. <coughs> Yığırdım, millet gülürdü ya diğer Mehmet abiye bak. Ola 2 saate bir tarlayı kaldırdı. <laughs> Ya.
<laughs> Çalışkan adam.
Tabii.
Allah sana sağlık versin.
<coughs> Abi, sağ ol. Çalışsınlar gel.
Hiç gurbete gitmedin mi Mehmet amca çalışmaya?
Yok, yok hiç gitmedim. Bir tek bir sefer gittim.
Evet.
Tırpan'a gittim Doğu Güney'e.
Hı.
Gittim, adam seni sabah erken de kaldırır.
Evet.
Seni götürür, çalıştırır. Öyleleri de var, para vermiyordular. Bazıları hakaret ediyordular.
Hı.
Dedim, ben düşündüm arkadaşıma dedim ve tırpanımı kırdım.
Evet.
O dedim son bura.
Hı.
Ben tırpana gelmeyeceğim. Ben kendim işime bakacağım. Ben gidip alışverişime bakacağım.
Hı.
Bu nedir?
Evet.
Git Doğu günü de akşama kadar 12 saat çalış tırpanda. 20 lira, 10 lira için.
Evet.
<laughs> Dedim ben gidip günde zaten 100 bin lira kazanırım. Ama burada ne uğraşıyorum? Yok, hiç kurbetlik yapmadım.
Evet. İyi.
<coughs> Şimdi bunlara söylüyorum. Bak oğlum, çalışın, rehberlik yapın.
Evet.
Ekin, ekin. Yani rızk, zenginlik çok başındadır.
Değil mi? Evet.
Tabii bu gelmese nasıl idare eder? Hayvan da, abu olmasa hayvan da idare etmez.
Evet.
Aç kalacak. Şimdi kurak biraz gider, çok güçlenmiş.
Eskiden de kurak var mıydı kurak?
Var idi, var idi.
Kıtlık yaşadınız mı hiç?
Tabii tabii. Yok idi bu eskiki bu zaman gibi değildik. Hayvanın